Tamamdır, başlayalım. Merhaba, ben elektrik mühendisliğinden Abdülkadir Göker. Akıllı Sera Kontrol ve Uzaktan Yönetim Projesi'nde elektrik mühendisleri olarak güç kontrolünü yaptık. Öncelikle sistemin davranışını yavaş olduğu için AC kıyıcı şeklinde bir çalışma hem gereksiz hem de benzetim işlemleri için zorlayıcı olacaktı.
Merhaba, ben Şeref Emrecan, elektrik mühendisliği öğrencisiyim. Yani bu nedenle AC kıyıcı yerine uygulanan AC periyot sayısına dayalı bir güç kontrolü benimsedik. Bu yapının düzgün çalışması için sıfır geçiş noktalarını anlatmasını düzgün bir şekilde tespit ettik. Bunu da osiloskoptan göstereceğiz.
Merhaba, benim adım Celal Serdar Ergün, elektrik mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Osiloskopta sinyal durumlarını görmekteyiz. Sarı olan bizim çıkış sinyalimiz, mavi olan triağı kontrol ettiğimiz kapı sinyalimiz, pembe olan sıfır geçişlerdeki durumları gösteriyor ve yeşil olan da bizim kaynak gerilimimizi gösteriyor.
Merhaba, ben Aykut Çayıroğlu, elektrik mühendisliği bölümü öğrencisiyim. Burada güç devremizde bulunan triağı tetiklemek için bir triyak sürücüsünü kullandık. Bu sol taraftaki devrede optocoupler ve tam dalga köprüsü ile zero crossing devresini kurduk. Triyak sürücümüz zero crossing metodu ile çalışmakta. Böylelikle gerilim değerimizi periyot kontrolüyle ayarlamaktayız.
Merhaba, ben Ersin Öztürk, Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Şimdi analogda sıcaklığı okumayı anlatacağım, analog okumayı anlatacağım ben sizlere. Nasıl yaptık bu işlemi? Analog okumada 0 ile 1023 bit arasında bir değer alıyor. Burada 0 biti 0 volta, 1023 biti de 5 volta denk getiriyoruz. Kodumuzda bu değerleri 0 ve 48 volt arasına indirdik. Herhangi bir kontrol uygulaması olmadığında çıkışımızda yani temperature dediğimiz değer 48 volta kadar yükseldiğini gördük. 48 dereceye kadar. Bu sıcaklık değerini sabit bir değerde tutmak için ve kontrol edebilmek için de bir kazanç bloğu kullandık. Bu kazanç bloğunun değerini ise nasıl buluyoruz? 5 bölü 48 yapıyoruz ve Arduino'muzun A0 olan girişine 0 ve 5 volt arasında bir değer iletiyoruz. Bu şekilde Arduino'dan analog okuma yapabiliyoruz.
Merhaba, ben Buğra Olca Ermiş, Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği öğrencisiyim. Size bu devre için istediğimiz sıcaklığa oturmasını sağlayan bir kontrolcüyü nasıl tasarladığımı anlatacağım. Yönetim planında bir transfer fonksiyonu çıkarmaktan bahsetmiştik, planlamıştık ancak devrede herhangi bir bunun için eleman olmadığı için deneme yanılma yoluyla bu kontrolcüyü tasarladım. Bir PID kontrolcü tasarladım. Burada göreceğiniz üzere set point'imiz 30 derece. Sıcaklık şu an artıyor. 30 dereceye yaklaştıkça buradaki sinyalin ara ara gidip geldiğini göreceksiniz ve 30 dereceye geldiğinde de şu an başladı kesilmeler. 30 dereceye geldiğinde çıktığında gücü kesecek. 29'a indiğinde gücü tekrar verecek. Bu şekilde içeride dönen bir kontrolcü hazırladım. Şu an görmeniz için biraz daha bekleyelim. Şu an 29'a geldi. 30'a çıktı. Düşürüyor, gücü veriyor, kesiyor. Daha güzel bir şekilde görülmesi için şurada bir analog grafik yaptık. Buradaki set point'imiz 30. Herhangi bir osilasyon yapmayan bir kontrolcü, direkt 30'a oturan bir kontrolcü tasarladık.